Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Hiç dikkat ettiniz mi? Tarlalarda korkuluk yaptıkları zaman hep insan şeklinde, insan suretinde yapılır. Hiçbir zaman hiçbir hayvanın şeklinde korkuluk yapılmaz. Hiç düşündünüz mü neden? Ben size söyleyeyim. Çünkü bir tek insanın içinde bu kadar korkulacak hayvan çıkabilir. Hiç düşünmediniz değil mi? Nasıl oluyor bu insanın içinde bu kadar dehşet verici bir, korkutucu bir hayvanlar çıkabilir? İki surette olabilir. Bir, şefkatini kaybettiğin zaman. İki, gülüşünü kaybettiğin zaman. O zaman kendinden bile kork ey insan. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.